Merhaba arkadaşlar. Twitter'ı biliyorsunuz. Twitter günümüzde oldukça toksik bir ortam. Hayatınızda görebileceğiniz en toksik insanlara sahip bir platformdan bahsediyorum. Yıllardır Twitter'la alakalı insanlar bir takım tespitlerde bulunuyordu. Benim için Twitter yabancı bir ülkeye tatil yapmaya gittikten sonra döndüğünüzde havalimanında gelen o dandik Gucci parfümü kokusu ve full eşofman takımıyla sigara kokan insanları bekleme alanında gördüğünüzde yaşadığınız o şokla eşdeğer. Neyse, bugünkü haberimiz şu. Değişik olaylar oluyor internet üzerinde, o yüzden bunu yapmak istedim. Elon Musk Twitter'ı sonunda satın aldı. Şimdi Elon Musk hakkında çok konuşmayacağım çünkü nasıl biri olduğunu zaten biliyoruz hepimiz. Fakat birkaç aydır adam Twitter'ı almaya çalışıyordu ve sonunda bu gerçekleşti arkadaşlar ve bütün Twitter zırlamaya başladı. Çünkü Elon Musk'ın ilk yaptığı iş Twitter'ı aldıktan sonra bütün CEO'ları kovmak oldu. Neyse, şu habere bakalım. Nisan ayında 44 milyar dolarlık teklifiyle Twitter'ın karşısına çıkan Elon Musk sık sık kararını değiştirip platform ile mahkemelik olsa da nihayet satın alma sürecini tamamlamak üzere. Musk'ın cuma günü satış işlemi için imza atması beklenirken ki bunu yaptı, Tesla CEO'su platformu neden satın aldığını da açıkladı. Twitter'ı almamın nedeni geniş bir inanç yelpazesini şiddete başvurmadan sağlıklı bir şekilde tartışabileceği ortak bir dijital kent meydanına sahip olması uygarlığın geleceği için son derece önemli. Şu an sosyal medyanın nefret üreten ve toplumumuzu bölen aşırı sağ ve aşırı sol olarak bölünmesi konusunda büyük bir tehlike var. Geleneksel medyanın çoğu parayı getirenin bu olduğuna inandıkları için bu kutuplaşmış uç noktaları besledi ve besledi. Abi daha iyi bir söz söylenemez. Yani bu bütün platformlar için geçerli. Kedi videoları altına bile siyaset tartışması dönen YouTube için de geçerli. O kadar çok insanlar kutuplaşmış halde ki günümüz sosyal medyasında ve sürekli kavga halindeler ki geleceğini düşünemiyorum bile. Ama Elon Musk'ın bu manifestosu diyelim oldukça umut vadedici gözüküyor. Çünkü dediği gibi reklam verenler de bunu sömürüyor ya da internet üzerinde sömüren ve aşırı uç görüşlerden prim yapmaya çalışan bir sürü insan var ve Elon Musk buna son vereceğini söylüyor. Ve dediğimiz gibi dün platformu satın aldı ve adamın yaptığı ilk iş, yani Elon Musk'ın daha önce de epik bir internet trolü olduğunu söylemiştim size. Çocukluğumda gizli gizli internette insanları trolleyen tipler vardır. Elon Musk'ın da içinde böyle bir çocuk yatıyor. Çocuğuna verdiği isimden falan da bunu anlayabiliriz. İlk yaptığı iş şu oldu abi. Gördüğünüz gibi Elon Musk let that sink in, yani bunu bir sindirin kelime oyununu gerçek hayatta taşımış ve Twitter ofisine böyle giriyor. Bunu gördükten sonra oradaki insanların yaşadığı şoku ve korkuyu tahmin bile edemiyorum. Bu adam bize ne yapacak? Acaba ne olacak falan diye bir şok yaşıyorlar ve bunun sonucunda şöyle bir şey oluyor. Elon Musk bütün CEO'ları kovuyor abi ilk gününde.
Elon Musk'ın ilk işi CEO'yu kovmak oldu. Sansasyonel bir sürecin ardından Elon Musk Twitter'ı resmen satın aldı. İlk icraat olarak üst düzey yönetici kadrosunda temizliğe girişen Elon Musk, "Kuş artık özgür" tweetini paylaştı. Satın almayla Trump Twitter'a geri mi dönüyor sorusu gündeme geldi. Musk'ın hedefinin Twitter'ı WeChat tarzı bir uygulamaya dönüştürmek olduğu kaydedildi. ABD basında yer alan haberlere göre Musk sosyal medya platformundaki sahte hesapların sayısı konusunda kendisi ve Twitter yatırımcılarını yanıltmakla suçladığı Twitter üst yöneticisi CEO Parag Agrawal'ı, Mali İşler Direktörü Ned Segal'ı, üst düzey hukuk ve politika yöneticisi Vijaya Gadde'yi ve genel danışman Sean Edgett'ı görevden aldığı kaydedildi. Kovulan yöneticilerin güvenlik görevlileri eşliğinde binadan çıkartıldığı iddia edildi. Agrawal'ın eski ABD Başkanı Donald Trump'ın hesabının askıya alınması ve ABD Başkanı Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden hakkındaki iddialarının sansürlenmesi kararlarının sorumlu olduğu iddialar arasındaydı. Birincisi, bu kovulan insanlar neden Hintli? Gördüğüm her haberde Hintli vurgusu yapılıyor. Şöyle bakınca Elon Musk'ın Hintlileri sevmediği gibi bir şey ortaya çıkıyor diye hissediyorum. Her neyse, kovduğu kadın biraz önce de haberde gördüğünüz gibi Trump'ı platformdan silen kadın. Arkadaşlar, daha önceki videolarımda da söylediğim gibi ben herhangi bir sosyal medya yüzünün tamamen internet üzerinden silinmesine karşıyım. Çünkü bu onları daha da yüceltiyor. Yani wow, adama bak, adam doğruları konuştuğu için sildiler gibi bir durum ortaya çıkıyor. Ve Elon Musk'ın bu konudaki kararını ben doğru buluyorum. Tabii ki şu an bu insanların tamamen Twitter'a geleceği söz konusu değil. Bir tweet konseyi kurup bu insanların geri dönüşünü değerlendireceğini açıkladı. Yani herhangi bir geri dönüş söz konusu değil. Şu an banlanan bütün hesaplar tekrar açılıyor gibi bir durum söz konusu değil. Umarım öyle olur. Her neyse, günün sonunda şöyle bir durum ortaya çıkıyor arkadaşlar. Birincisi, bu hareket, Elon Musk'ın yaptığı bu hareket sosyal medyada bir kelebek etkisi yaratabilir ve bence bütün platformlar kafadan ilerleyebilir. Düşünceleri sansürleyen platformların ben gelecekte yer alamayacağını düşünüyorum. İkincisi de şu, bence bir tık abartılıyor olay. Yani Elon Musk'ın geçmiş icraatlarına bakarsak adamın bütün fan kitlesi sadece kripto brolardan oluşuyor. Her neyse. Yani şu an tamam, internet yıkılıyor. Wow, Elon Musk Twitter'ı aldı ve ağzına sıçıyor milletin gibi bir durum söz konusu oluyor. Ama dediğim gibi bu olayın çok böyle sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Bir noktadan sonra insanlar gayet normal bir şekilde eski Twitter kafasıyla devam edecektir diye düşünüyorum. Diğer söylemek istediğim şey ise Twitter'ın oldukça psikopat bir platform olması. Yani şöyle bir örnek verebilirim size. Bir tane insan gününden bahsediyor. Bugün işte kırlarda gezdik, yemek yedik. Bir tane sahil kenarında oturduk ve günü bitirdik diyor. Ve bunu paylaştıktan sonra altına gelen yorumlar şöyle oluyor genelde. Ne yapıyorsun lan sen? Bu platformda bu dediklerde yaşayamayan bir sürü insan var. Sen yok olmalısın gibi yorumlar geliyor genelde benim gördüğüm. Twitter'ı ben kullanmıyorum. Sadece paylaşım yapmak için kullanıyorum. Bu dediğim muhabbet, yani normal bir insana verilen psikopat cevaplar günümüzde yer almaması gereken şeyler. Her neyse, Twitter'ın bence problemi gerçekten burada. Tamamen nefret ve birbirini yok etme üzerinden bir para kazanma modeli uyguluyordu ve Elon Musk bunu değiştireceğini iddia ediyor. Pek umudum yok ama umarım böyle olur. Çünkü psikolojiye ilk baktığınız zaman insanların verebileceği tepkiler dışında aşırı şiddet yanlısı tepkiler verdiğiniz zaman bir olaya sizin psikopat olduğunuzu söylüyor. Hani o yüzden Twitter'ın da büyük bir psycho yuvası olduğunu düşünüyorum. O yüzden umarım bu kelebek etkisi bütün platformlar için geçerli olur Ve bir akım başlatır. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce Twitter sakin bir ortam mı yoksa son dönemlerde psychoların cirit attığı, acayip konuşmaların döndüğü bir ortam mı? Bir şeyler katıyor mu size ve Elon Musk'ın bu kararı hakkında ne düşünüyorsunuz? Twitter'ı bu seviyeye getirmesi sizce mantıklı mı ve sosyal medyaya yararlı olacak bir karar mı diye sormak istiyorum size. O zaman bu videonun da sonuna geliyoruz. Elon Musk Twitter'ı satın aldı ve bakalım insanlığı neler bekliyor. Babakok'tan sevgilerle diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.